Birinci Bölüm. Allah, Âlem, İnsan ve Din. Allah, alemlerin Rabbi. Übey bin Kâb'ın naklettiğine göre, müşrikler Hazreti Peygamber'e, "Ya Muhammed, Rabbini bize tanıt" dediler. Bunun üzerine Allah Tebareke ve Teala İhlas Suresini indirdi. De ki, O Allah tektir. Allah samettir. O hiçbir şeye muhtaç değildir ama bütün varlıklar O'na muhtaçtır. O doğurmamış ve doğmamıştır. Hiçbir şey O'na denk değildir. İbni Ömer'den rivayet edildiğine göre, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yatağına yattığı zaman şöyle dua ederdi. Bana yeten, beni barındıran, beni yediren ve içiren, bana iyilik edip iyiliğini artıran, bana nimet verip nimetini bollaştıran Allah'a hamdolsun. Her hal ve durumda Allah'a hamdolsun. Her şeyin Rabbi, hükümdarı ve ilahı olan Allah'ım, cehennemden sana sığınırım. Ebu Musa el-Eş'ari anlatıyor. Bir yolculuk esnasında Hazreti Peygamberle beraberdik. Her bir tepeye çıktığımızda yüksek sesle tekbir getiriyorduk. Bunun üzerine Hazreti Peygamber şöyle buyurdu. Kendinize gelin. Siz sağır olan ve burada bulunmayan birine seslenmiyorsunuz. Bilakis her şeyi işiten, gören ve çok yakın olan Allah'a sesleniyorsunuz. Ebu Mes'ud el-Ensari anlatıyor. Bir gün kölemi dövüyordum ki arkamdan birisi şöyle seslendi. Şunu iyi bil Ebu Mesud. Bir de döndüm baktım ki Resulullah bana şöyle söylüyor. Şunu iyi bil Ebu Mesud. Allah'ın sana karşı gücü, senin bu köleye karşı olan güç ve kuvvetinden çok daha fazladır. Ebu Hureyre anlatıyor. Resulullah herhangi birimiz yatağında yattığında şöyle dua etmesini bize emrederdi. Allah'ım, göklerin ve yerin Rabbi, Rabbimiz, her şeyin Rabbi, tane ve çekirdeği çatlatıp yaran, Tevrat, İncil ve Kur'an'ı indiren, her türlü kötülük sahibinin şerrinden sana sığınırım. Onu perçeminden tutan, kudreti altında bulunduran sensin. Sen evvelsin, senden önce hiçbir şey yoktur. Sen ahirsin, senden sonra da hiçbir şey olmayacaktır. Zahir, varlığı delillerle apaçık olan sensin. Varlığı seninkinden daha aşikar hiçbir şey yoktur. Batın, mahiyeti idrak edilemeyen, zatı insanlar için gizli olan sensin. Senin mahiyetinden daha gizli olan hiçbir şey yoktur.
Allah'ın isim ve sıfatları. En güzel isimler O'nun. Ebu Hureyre'nin rivayet ettiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Yüce Allah buyuruyor ki, kulum beni nasıl düşünüyorsa ben öyleyim. O beni anarken ben onunla beraberim. O beni kendi başına anarsa ben de onu kendim anarım. O beni bir topluluk içinde anarsa ben onu daha hayırlı bir topluluk içinde anarım. O bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir arşın yaklaşırım. O bana bir arşın yaklaşırsa ben ona bir kulaç yaklaşırım. O bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak giderim. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Allah'ın yüzden bir eksik doksan dokuz ismi vardır. Kim bu isimleri öğrenip gereğiyle amel ederek sayarsa cennete girer. Abdullah bin Mesud'dan nakledildiğine göre Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki Allah güzeldir, güzelliği sever. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah'ın yüzden bir eksik doksan dokuz ismi vardır. Kim bu isimleri öğrenip gereğiyle amel ederek sayarsa cennete girer. Bu isimler şunlardır. O, kendisinden başka ilah olmayan Allah, Er-Rahman, Er-Rahim, El-Melik, El-Kuddüs, Es-Selam, El-Mü'min, El-Müheymin, El-Aziz, El-Cebbar, El-Mütekebbir, El-Halik, El-Bari, El-Musavvir, El-Gaffar, El-Kahhar, El-Vehhab, El-Rezzak, El-Fettah, El-Alim, El-Kabıt, El-Basıt, El-Hafid, El-Rafi, El-Muiz, El-Muzil, Es-Semi, El-Basir, El-Hakem, El-Adl, El-Latif, El-Habir, El-Halim, El-Azim, El-Gafur, Eş-Şekûr, El-Ali, El-Kebir, El-Hafiz, El-Mukit, El-Hasib, El-Celil, El-Kerim, El-Rakib, El-Mücib, El-Vasi, El-Hakim, El-Vedud, El-Mecid, El-Bais, Eş-Şehid, El-Hak, El-Vekil, El-Kavi, El-Metin, El-Veli, El-Hamid, El-Muhsi, El-Mübdi, El-Mu'id, El-Muhyi, El-Mümit, El-Hay, El-Kayyum, El-Vacid, El-Macid, El-Vahid, Es-Samet, El-Kadir, El-Muktedir, El-Mukaddim, El-Muahhir, El-Evvel, El-Ahir, El-Zahir, El-Batın, El-Vali, El-Müteali, El-Ber, Et-Tevvab, El-Müntekim, El-Afüv, El-Rauf, Malikül Mülk, Zülcelali vel-İkram, El-Muksit, El-Cami, El-Gani, El-Muğni, El-Mani, El-Dar, El-Nafi, En-Nur, El-Hadi, El-Bedi, El-Baki, El-Varis, El-Reşid, Es-Sabur. Yaratılış. Yokluktan varlığa. İmran bin Husayn radıyallahu anh, çevre kabilelerden görüşmek üzere bazı heyetler geldiğinde Hazreti Peygamber'in yanına gitmiştim. Hazreti Peygamber, yaratılışın başlangıcına ilişkin kendisine sorulan bir soru üzerine şöyle buyurmuştur. Ezelde Allah vardı ve ondan başka hiçbir şey yoktu. Ebu Hureyre anlatıyor. Ey Allah'ın Resulü! Canlılar neden, hangi maddeden yaratılmışlardır diye sordum. Resulullah, sudan buyurdu. Hazreti Ayşe'nin naklettiğine göre Allah Resulü şöyle buyurmuştur. Melekler nurdan, cinler alevli ateşten, Ademse size Kur'an'da tarif edildiği üzere balçıktan yaratılmıştır. Ebu Hureyre'nin naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her doğan çocuk fıtrat üzere doğar. Sonra anne ve babası onu Yahudi, Hristiyan veya Mecusi yapar. Ebu Musa el-Eş'ari'nin bize naklettiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah Adem'i yeryüzünün her tarafından aldığı bir miktar topraktan yarattı. Bu sebeple Adem oğulları renk ve tabiat yönünden yeryüzü kadar değişik şekillerde vücuda geldiler. Onlardan kimi kızıl, kimi beyaz, kimi siyah, kimi de bunların karışımı melez. Kimi yumuşak, kimi sert, kimi kötü, kimi de iyi huylu olarak dünyaya geldi. Melekler, alemlerin nurdan varlıkları. Hazreti Ayşe'den nakledildiğine göre Allah Resulü şöyle buyurmuştur. Melekler nurdan, cinler alevli ateşten, Ademse size Kur'an'da tarif edildiği üzere balçıktan yaratılmıştır. Ebu Zer'den nakledildiğine göre Allah Resulü şöyle buyurmuştur. Ben sizin görmediklerinizi görür, işitmediklerinizi duyarım. Gök sarsıldı. Nasıl sarsılmasın ki? Semada bir meleğin Allah için secdeye kapanmadığı dört parmaklık bir yer dahi yoktur. Abdullah bin Mesud tarafından nakledildiğine göre Allah Resulü şöyle buyurmuştur. Allah'ın yeryüzünde dolaşan melekleri vardır. Onlar ümmetimden bana selam getirirler. Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Gece ve gündüz melekleri dönüşümlü olarak aranızda bulunurlar. Bu melekler sabah ve ikindi namazlarında buluşurlar. Sonra gece boyu sizinle bulunan melekler yükselirler. Allah durumlarını çok iyi bildiği halde insanları onlara sorar. Siz ayrıldığınızda kullarım ne yapıyordu? Melekler de yanlarına vardığımızda da oradan ayrıldığımız sırada da namaz kılıyorlardı derler.
Cinler, Allah'ın görünmeyen kulları. İbn Abbas'tan nakledildiğine göre Allah Resulü şöyle derdi: Allah'ım, sana teslim oldum, sana inandım, sana tevekkül ettim ve sana yöneldim. Senin yardımınla mücadele gücü elde ettim. Allah'ım, beni saptırmaman için senin yüceliğine sığınıyorum. Zira senden başka ilah yoktur. Sen ölmeyecek olan dirisin. Cinler ve insanlarsa ölümlüdürler. Hazreti Ayşe anlatıyor. Ya Resulallah, kahinler bize bir şeyler söylerdi de dedikleri gerçek çıkardı dedim. Bunun üzerine Hazreti Peygamber şöyle buyurdu. Bu doğru olan sözü bir cin elde eder ve dostunun kulağına fısıldar, o da buna yüz yalan katar. Hazreti Ayşe'den nakledildiğine göre, çocuklar doğduğu zaman kendisine getirilir, bereket için onlara dua ederdi. Bir gün bu maksatla yeni doğan bir çocuk getirildi. Hazreti Ayşe çocuğu yatağına yatırırken yastığının altında bir ustura gördü. Oradakilere bunun ne olduğunu sordu. Onlar da çocuğu cinlerden korumak için onu koyuyoruz dediler. Bunun üzerine Hazreti Ayşe usturayı alıp attı ve Allah'ın Resulü uğursuzluk düşüncesini çirkin görür ve bundan nefret ederdi diyerek bu davranışı yasakladı. Yahya bin Cade'nin naklettiğine göre Halid bin Velid geceleri kılıcını yanına alarak dışarı çıkacak kadar korkar hale gelmişti. Bu durumda birisine zarar verebileceğinden endişe edilince Hazreti Peygamber'e gelerek yaşadığı durumdan şikayetini arz etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cebrail bana demişti ki, cinlerden bir ifrit senin için tuzak kurmaya çalışıyor. Bu yüzden şöyle dua et. Gökten inen ve yerden yükselen kötülüklerin şerrinden, yeryüzünde yerleşen, yaşayan ve yerin altından çıkan şeylerin şerrinden, gece ve gündüzün fitnelerinin şerrinden, hayırlı olanların dışında her türlü aniden ortaya çıkan durumdan, Allah'a ve hiçbir iyinin ve kötünün ulaşamayacağı Allah'ın yüce kelimelerine, sonsuz iradesine ve hükmüne sığınırım ey Rahman! Şeytan, insanın ezeli düşmanı. Enes'ten nakledildiğine göre Allah Resulü şöyle buyurmuştur. Şeytan, kanın dolaştığı gibi insanın içinde dolaşır. Ebu Said el-Hudri'nin işittiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. İblis Rabbine, senin izzetin ve celalin üzerine yemin ederim ki, ruhları bedenlerinde olduğu sürece Adem oğullarını saptırmaya devam edeceğim demiş. Allah da, İzzetim ve celalim hakkı için onlar af diledikleri sürece ben de onları bağışlayacağım karşılığını vermiştir.
Abdullah bin Mesud'dan nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Adem oğluna şeytan da melek de yaklaşır. Şeytanın yaklaşması kötülüğe yönlendirmek ve hakkı yalanlatmak şeklindedir. Meleğin yaklaşması ise iyiliğe yönlendirmek ve hakkı doğrulatmak şeklindedir. Kim böyle meleğin telkinini hissederse, bunun Allah'tan olduğunu bilsin ve Allah'a hamd etsin. Kim de diğerini, şeytanın vesvesesini hissederse, taşlanmış ve kovulmuş şeytandan Allah'a sığınsın. Sebre bin Ebu Fakih'in işittiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Şeytan her fırsatta Adem oğlunun karşısına çıkar. İslam'a giden yolda da önüne çıkar ve sen şimdi Müslüman olup dinini, babanın ve atalarının dinini terk mi edeceksin der. O kişi şeytanı dinlemez ve Müslüman olur. Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Mümin tıpkı sizden birinin yolculukta devesini yorduğu gibi şeytanlarını yorar, zayıf düşürür. İnsan, mükerrem varlık. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. İnsanlar madenlerdir. İslam'dan önce iyi olanları, İslam'dan sonra da iyidir. Yeter ki dinlerini iyi kavrasınlar. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Her doğan fıtrat üzerine doğar. Sonra anasıyla babası onu ya Yahudi ya Nasrani yahut Mecusi yaparlar. Abdullah bin Ömer şöyle demiştir. Ben Resulullah'tan şunu işittim. İnsanlar yüzlerce deveye benzer. İçlerinde neredeyse bir tane binek devesi bulamazsın. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Allah cahiliye gururunu ve atalarla övünme adetini ortadan kaldırmıştır. Takva sahibi mümin ve bedbaht günahkar ayrımı vardır. İnsanlar Adem'in çocuklarıdır. Ademse topraktan yaratılmıştır. Ruh, hayat iksiri. Abdullah bin Mesud anlatıyor. Ben Medine'de peygamberle birlikte bir tarladaydık. O, hurma dalından bir değneğe dayanıyordu. O sırada birkaç Yahudi'ye rastladı. Onların bazısı ona ruhu sorun derken, bazısı da hayır bunu sormayın, olur ki hoşunuza gitmeyecek bir cevap verir dediler. Derken kalkıp geldiler ve ya Ebel Kasım, bize ruhtan bahset dediler. Bunun üzerine Resulullah bir müddet bekledi. Ben o esnada kendisine vahiy geldiğini fark ettim. Bu yüzden vahiy tamamlanıncaya kadar biraz geriye çekildim. Nihayet Resulullah, sana ruhu sorarlar. De ki, ruh Rabbimin emrindendir ayetini okudu.
Ebu Hureyre'nin naklettiğine göre Resulullah, insanlar gümüş ve altın madenlerine benzerler. Cahiliye devrinde hayırlı olanlar, İslam'da da hayırlı olanlardır. Yeter ki İslam'ı iyi kavrasınlar. Ruhlar da toplu cemaatlerdir. Onlardan birbirleriyle uyuşanlar kaynaşır, uyuşamayanlar da anlaşamaz, ayrılırlar buyurmuştur. Ebu Hureyre anlatıyor. Müminin ruhu çıktığı zaman onu iki melek karşılar ve yükseklere çıkarırlar. Gök ehli, yer tarafından güzel bir ruh geldi. Allah sana ve yaşattığın cesede salat, dua etsin derler. Peşinden onu yüce Rabbine götürürler. Sonra bunu sınırın ötesine, Sidretül Münteha'ya kadar götürün diye buyrulur. Kafirin ruhu çıktığı zaman gök ehli, yer tarafından kötü bir ruh geldi derler ve bunu sınırın sonuna, cehenneme kadar götürün diye söylenir. Abdurrahman bin Kâb el-Ensari'nin babası Kâb bin Malik'ten rivayet edildiğine göre Resulullah şöyle buyurdu. Müminin ruhu, kendisinin dirileceği kıyamet günü cesedine geri dönünceye kadar cennet ağaçlarından beslenen kuş gibidir. Nefis, iyi ve kötünün mücadele alanı. Fedale bin Ubeyd'in naklettiğine göre Resulullah veda hacında şöyle buyurmuştur. Mücahit, Yüce Allah'a itaat yolunda nefsinin isteklerine karşı mücadele eden kimsedir. Şeddat bin Evs'ten rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Akıllı kişi nefsine hakim olan ve ölüm sonrası için çalışandır. Zavallı, ahmak kişi ise nefsinin arzu ve isteklerine uyan ve buna rağmen hala Allah'tan iyilik temenni edendir. Hazreti Ayşe'den rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Sakın biriniz nefsim habis oldu, kirlendi demesin. Ancak nefsim lakis oldu, içim daraldı desin. Huzeyfe'den rivayet edildiğine göre Resulullah, mümin kişiye nefsini küçük düşürmesi yaraşmaz buyurdu. Bunun üzerine, kişinin nefsini küçük düşürmesi nasıl olur diye sordular. Resulullah şöyle buyurdu. Gücünün yetmediği işlere kalkıştığı için birçok belaya duçar olur. Zeyd bin Erkam şöyle demiştir. Size Allah Resulü'nün dediğinden farklı bir şey demeyeceğim. O derdi ki, Allah'ım, acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten, bunaklıktan, kabir azabından sana sığınırım. Allah'ım, nefsime senden sakınma şuurunu, takvasını ver ve nefsimi arındır. Onu en iyi arındıracak olan sensin. Onun koruyucusu da, onun efendisi de sensin. Allah'ım, fayda vermeyen ilimden, huşu duymayan kalpten, doymayan nefisten ve kabul edilmeyen duadan sana sığınırım.
Güneş, ay ve yıldızlar, gökyüzünün kandilleri. Ebu Bürde'nin babasından naklettiğine göre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başını gökyüzüne kaldırmış ki sıklıkla başını gökyüzüne doğru kaldırırdı, sonra da şöyle buyurmuştur. Yıldızlar gökyüzünün güvenceleridir. Yıldızlar gitti mi, gökyüzüne vaat edilen kıyamet gelir. Ebu Hureyre'nin naklettiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Hastalıklar mutlaka bulaşır diye bir kayıt yoktur. Ölüler intikamları alınsın diye kabirleri başında baykuş kılığında beklemez. Yıldızlar yağmur yağdırma kudretinde değildir ve hastalıklarınızın sebebi karınlarınızın içinde peyda olduğunu düşündüğünüz yılanlar değildir. Hazreti Ayşe anlatıyor. Resulullah zamanında güneş tutuldu. Bunun üzerine Resulullah insanlara namaz kıldırdı. Sonra güneş eski haline dönüp açılmışken namazdan ayrıldı. İnsanlara bir hutbe verdi. Allah'a hamd ve sena ettikten sonra şöyle buyurdu. Güneş ve ay, Allah'ın ayetlerinden iki ayettir. Hiç kimsenin ölümünden ya da doğumundan dolayı tutulmazlar. Bunları güneş ve ayın tutulduğunu gördüğünüz zaman Allah'ı zikredin, tekbir getirin, namaz kılın ve sadaka verin. Bilal bin Yahya bin Talha bin Ubeydullah'ın babası aracılığıyla dedesi Talha bin Ubeydullah'tan naklettiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hilali gördüğünde şöyle derdi. Allah'ım, hilali üzerimize bereket, iman, esenlik ve İslam ile doldur. Ey hilal, benim Rabbim de senin Rabbin de Allah'tır. Zaman, varlığın nabzı. Ebu Hureyre'nin anlattığına göre Allah Resulü şöyle buyurmuştur. Allah buyurdu ki, Ademoğlu zamana söver. Halbuki zamanı var eden benim. Gece de gündüz de benim elimdedir. Ebu Bekre'den rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki zamana ölçü olan yıl hesabı, Allah'ın gökleri ve yeri yarattığı gündeki ilk biçimine dönmüştür. Sene on iki aydır. Bunlardan dördü savaşılması haram aylardır. Üçü ardı ardınadır ki bunlar Zilkade, Zilhicce ve Muharrem aylarıdır. Diğeri ise Cumada el-Ahir'le Şaban arasındaki Mudar'ın Recep ayıdır. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. İlim kaybolmadıkça, depremler çoğalmadıkça, zaman kısalmadıkça, fitneler ortaya çıkmadıkça, herç yani cinayetler artmadıkça ve elinizde mal çoğalıp taşmadıkça kıyamet kopmaz.
Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre Allah Resulü Cuma gününden bahsetti ve şöyle buyurdu. Onda öyle bir an vardır ki, şayet bir Müslüman kul namaz kılarken o ana rastlar da Allah'tan bir şey isterse, Allah ona dilediğini mutlaka verir. İbn Abbas'ın naklettiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İki nimet vardır ki insanların çoğu onları değerlendirme hususunda aldanmıştır. Sağlık ve boş zaman. Dünya, ahiretin tarlası. İmran bin Husayn anlatıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanındaydım. Yaratılışın nasıl başladığını soran Yemenlilere Allah Resulü şöyle buyurarak cevap vermiştir. Önce Allah vardı. Ondan önce hiçbir şey yoktu. Arşı suyun üzerindeydi. Sonra O gökleri ve yeri yarattı. Ebu Said el-Hudri tarafından nakledildiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem minbere oturdu. Kendisini kastederek şöyle buyurdu. Allah bir kulunu dünya nimetleriyle kendi katındakiler arasında serbest bırakmış, o da Allah katındakileri tercih etmiştir. Ebu Zerr'in naklettiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Zahid olmak, dünyaya rağbet etmemek, kişinin helal olan şeyleri kendisine haram kılması veya malını dağıtıp tüketmesi demek değildir. Bilakis zahid olmak, elinde olan şeylere Allah katında olanlardan daha fazla güvenmemek demektir. Cabir bin Abdullah'ın naklettiğine göre Allah Resulü şöyle buyurmuştur. Ey insanlar! Allah karşısında takva sahibi, sorumluluğunuzun bilincinde olun ve dünyevi isteklerinizde mutedil davranın. Çünkü hiç kimse kendisi için takdir edilen rızkını yiyinceye kadar ölmeyecektir. Rızkı gecikse bile. Öyleyse Allah karşısında takva sahibi olun ve dünyevi isteklerinizde mutedil davranın. Helal olanı alın, haram olanı terk edin. Abdullah bin Ömer anlatıyor. Allah Resulü omzumdan tuttu ve şöyle buyurdu. Dünyada kimsesiz bir garip gibi yahut bir yolcu gibi ol. Ubudiyet, Allah'a kul olmak. Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre Allah Resulü şöyle buyurmuştur. Rabbimiz Tebareke ve Teala her gece, gecenin son üçte biri kaldığında dünya semasına iner, rahmet nazarıyla bakar ve şöyle buyurur. Bana dua eden yok mu duasını kabul edeyim? Benden isteyen yok mu ona dilediğini vereyim? Benden mağfiret isteyen yok mu onu bağışlayayım?
İbni Abbas anlatıyor. Bir gün Hazreti Peygamber'in arkasında bineğe oturmuş gidiyordum. Bana şöyle buyurdu. Evladım, sana bazı sözler öğreteceğim. Allah'ın hakkını koru ki o da seni korusun. Allah'ın hakkını koru ki onu hep yanında bulasın. Bir şey isteyeceğinde Allah'tan iste. Yardım dileyeceğinde Allah'tan yardım dile. Şunu bilmelisin ki bütün toplum, varlık alemi bir konuda senin yararına bir şey yapmak için bir araya gelse, ancak Allah yazmışsa sana destek verebilirler. Yine bütün varlık alemi bir konuda sana zarar vermek için bir araya gelse, ancak Allah yazmışsa sana zarar verebilirler. Ebu Hureyre'nin naklettiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Yüce Allah şöyle buyurur. Kim benim bir veli kuluma, dostuma düşmanlık ederse, ben de ona harp ilan ederim. Kulum kendisine farz kıldığım şeylerden daha sevimli bir şeyle bana yaklaşamaz. Kulum nafile ibadetlerle de bana yaklaşmaya devam eder, ta ki ben onu severim. Sevince de artık onun işiten kulağı, gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olurum. Benden isterse muhakkak ona istediğini veririm. Bana sığınırsa muhakkak onu korur ve kollarım. Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Yüce Allah şöyle buyurur. Ben kulumun benim hakkımdaki zannı neyse öyleyim. Beni andığında onunla beraberim. O beni kendi başına anarsa ben de onu kendi başıma anarım. O beni bir topluluk içinde anarsa ben de onu o topluluktan daha hayırlı bir topluluk içinde anarım. O bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir arşın yaklaşırım. O bana bir arşın yaklaşırsa ben ona bir kulaç yaklaşırım. O bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak gelirim. Ubade bin Samit'ten rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim Allah'a kavuşmayı arzu ederse Allah da o kimseye kavuşmayı arzu eder. Kim de Allah'a kavuşmaktan hoşlanmazsa Allah da o kimseye kavuşmaktan hoşlanmaz. Din, İlahi Kılavuz. İyaz bin Hımar el-Mücaşi'den rivayet edildiğine göre, bir gün Resulullah hutbesinde şöyle buyurdu. Bilin ki Rabbim bana öğrettiklerinden sizin bilmediklerinizi bugün size öğretmemi emretti. O şöyle buyurdu. Bir kula verdiğim her mal helaldir. Şüphesiz ben kullarımın hepsini hanif olarak yarattım.
İbn Abbas'tan nakledildiğine göre Hazreti Peygamber'e Yüce Allah'ın en çok sevdiği din hangisidir diye soruldu. O da şöyle buyurdu: Kolay olan Haniflik dinidir. Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Din kolaylıktır. Bir kişi takatinin üstünde ibadete kalkışırsa din karşısında aciz kalır. Bunun için aşırıya kaçmayın. Dosdoğru yolu tutun ve salih amellerden alacağınız mükafattan ötürü sevinin. Sabah, akşam ve gecenin bir kısmında dinç olduğunuz vakitlerden yararlanın ki taat ve ibadetinize devam edin. Temim Eddari anlatıyor. Hazreti Peygamber, din samimiyettir buyurdu. Biz kime karşı diye sorduk. Bunun üzerine o, Allah'a, kitabına, Resulüne, Müslümanların idarecilerine ve bütün Müslümanlara karşı samimi olmaktır buyurdu. Cabir bin Semure Es-Süvâi, Resulullah'ı veda hacında şöyle derken işittiğini anlatıyor. Bu din kendisine düşmanlık besleyenlere üstün olmaya devam edecektir. Dine karşı duranlar ve onu terk edenlerse ona zarar veremezler.